Çükülceyi salıverdim, çükülceyi salıverdim. Çayıra, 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 çayıra. Ot koymadı koyun ile, ot koymadı koyun ile. Kuzuya, kuzuya, hopla yukarı melek, zıpla yukarı melek.
Ben oynatacağım, dur hele.
<laughs> Atma bana kelek. Pıtı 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 pıtı.
Çekirgem. <laughs> Evet.
<laughs> Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz pazardan almıştık bunu. Çok güzel. Çok sevdiğim bir bitki gerçekten. Harika. Kim bilir bunda ne güzel vitaminler, mineraller, faydalar, mucizeler saymakla gerçekten bitmez. Kim bilir neler neler var değil mi?
Evet.
Rabbim gerçekten harika, harika, harika sebzeleri.
Çok güzel.
Ben bir sebze manyağıyım.
Çok lezzetli oluyor bir de. Çok da lezzetli oluyor.
Çok lezzetli olacak. Şimdi onu ayıklıyoruz, kızartacağız. Hep beraber göstereceğim size. Size göstermezsem olmaz. Olmaz değil mi Meloş?
Olmaz.
Sesim nasıl, yakında kaset çıkartıyorum arkadaşlar.
Sesin çok hoş.
<laughs> Şey çünkü yani çok çok ilginç bir sesim olduğunu düşünüyorum değerli izleyicilerim. <laughs> Hemen geçiyorum yapımına. Ben de ablama yardım edeceğim. Bebeğim sana kahve de yaptım bak.
Teşekkür ederim gülüm benim.
Rica ederim canım benim. Al.
Tamam.
Al canım. Renk fark ediyor mu?
Etmez. Sen getirmişsin ki. Rengi fark eder mi?
Fark etmezse fark et.
Şöyle semoş filcanı.
Semoş filcanı, semoş tülbentleri. Bu bağlama şekli tamamen semoşa aittir. Kesinlikle ve net. Evet arkadaşlar, şaka maka ben bir sebze manyağıyım biliyorsunuz. Bugün de sebzegillerden gidiyoruz. Ben çocukken çok sökerdim bundan arkadaşlar. Yani büyük insanlar da söküyor.
Evet.
Tadını bilen söker muhakkak. Zor iştir gerçekten sökmesi de. Yani arayacaksın toprağın içinde, işte bunları gördüğün yere kazacaksın.
Şu çiçeğini gördüğün zaman
Evet.
şöyle.
Orada bu harika bitki var demektir. <laughs> Hatta arkadaşlar gerçekten bununla alakalı bir anımız var. Rahmetli anneme bakarken köyde Yani annem artık ölüm döşeğinde.
Ay Semoş.
Bekliyoruz işte falan. Bunlar da çıkmıştı. Demek ki bu aylarda mı ki acaba? Mayıs 17 idi.
Yok, bu ayın sonuydu.
Ha. Mayıs 17. Gittim topladım saatlerce bundan ama bizim köydekiler iri iri oluyor. Yani sarımsak başı gibi. Değil mi?
Evet.
Ondan sonra çamur o biçim. Geldim işte yani biraz bu kadar topladım işte ya. Haşladık, güzel temizledim, uğraştım. Anneme de bakmaya gelenler oluyor bu arada ama annem artık yani bilincini falan yitirmeye başlamıştı. Konuşmakta falan zorlanıyordu. Bazen iyiydi, bazen işte neyse.
Ağır hastaydı.
Ağır hasta tabii ki.
Mesela bir saat konuşursa 4 saat bilinçsiz yatıyordu.
İğnelerle durduruyoruz. Aynen. Neyse bizim de komşu geldi. Biz işte bunu haşladık, kızarttık. Tam sofra kuracaktık. Evde küçücük, inanın ki işte gördünüz videolarda. Neyse dedik ki misafir gidince kurarız. Hani az zaten, biz de açtık. Yalan değil yani, gelen giden oluyor, hiç yapamıyoruz da. Annem de mutfakta yatıyor.
Ama yemek falan pişiremedik öyle hani.
Evet aynen, çok gelen giden oluyordu. Çay may neyse. Aa, annem şimdi geceydi o zaman da değil mi? Evet. Komşu geldi.
Akşam ezanından sonraydı.
Biz tabii sofrayı koymadık. Hani misafir gidince yeriz diye. Açlığınız falan var mı diye sorduk. Yok dediler. Her neyse. Misafirler kalktı gidiyorlar. Yeminle arkadaşlar. O komadaki annem ayıldı, kalktı, yatağın içine oturdu. Yollamayın misafirleri dedi. Yemek yedirin ondan sonra yollayın dedi.
Çayımı içmeden kimse bu evden gidemez dedi.
Gidemez dedi. Yemek yemeden kimse gidemez dedi. Niye sofra koymadınız dedi. Niye yemek vermediniz dedi.
Bize kızdı.
Bize kızdı. Aa, biz neyse geri çevirdik misafirleri. <laughs> Misafirler yedi <laughs> bunu.
<laughs> Evet, lastiklerini, biz lastik giyiyoruz köyde.
Biz
Lastiklerini falan giydiler. Dışarı çıktılar. Bu insanları geri evin içine geri sokturdu. Biz sofrayı kurduk, yemek yedirdik.
Aynen. Bırakmadı annem.
Evet.
Rahmetli annem de çok ekmekliydi. Öyle işte ya, nasipsiz gerçekten. Herkes nasibini yiyor gerçekten böyle. Ay işte böyle anımız var. Bunu görünce o anım aklıma geliyor gerçekten. Ya annem de hep çok sökerdi bundan. Köydeki çıkan ilk bitkiyi annemle Sakine teyze yerdi değil mi?
Aynen.
Hüsnü'nün annesi.
Evet. Ustanın annesi yine aynı öyle. Çok topluyor kadın.
Değil mi? Mantar falan.
Evet, mantarını, otunu, her şeyini.
Aynen.
Ama çok güzel bir şey Semoş.
Evet tabii ki.
Yani ne güzel, bak şuna baksana.
Hem vakit geçiriyorsun, hem bu güzelliği görüyorsun. Birçok şeyler yani.
Ama şey yani gerçekten emek isteyen bir iş.
Zahmetli.
Toprağını falan güzel ayıklamak lazım.
Bunu bir suya bıraktık. Sema suya bıraktı arkadaşlar.
Evet. Akşamdan beri suda bu.
Evet suda ben de bunu iki suyu yıkadım.
Çamuru insin diye.
Bütün yine böyle. İki suyunu yıkadım. Üçüncü suyun içine koydum. Burada şimdi yıkıyoruz ama yine tabii ki işlemleri var onun.
Aynen. Yine yıkayacağız. Haşlanacak tabii.
He.
Zaten çok temiz olmuş yani. Pırıl pırıl olmuş.
Şunun güzelliğine baksana sen.
Evet, çok güzel.
Bembeyaz açıyor bu.
Ha, çiğdem otu da diyorlarmış arkadaşlar buna.
Kadın öyle dedi mi pazarda?
Evet, evet, evet.
Bir çiğdem otu diyoruz.
Çiğdem otu, sakarca. Siz ne diyorsunuz? Lütfen yazın.
Biz de cüklüce diyoruz. Sakarca biliyorum ben de.
Evet, cüklüce.
Ama daha çok biz cüklüce.
Çekürce derdik hatta ya. Ben çekürce sökmeye gidiyorum diyordum. Elime keser alıyordum.
Söyleyemeyenler öyle diyor.
He, aynen. Vay delikanlı gönlüm vay. Sen de mi yardıma geliyorsun? Onu mu yapmaya gidiyor? Halletmeye gidiyor.
Kim? O kim?
O işte. Kart.
Aşağıda çükülce varmış, ona bakayım.
<laughs> Çabuk gel paşam.
Sen bize çok lazımsın Musti.
Evet. Aynen. O Yasiye, Asiye, tütün koydum kesiye. Anan seni veriyi da bir bapırasıya. O Asiye neredesin?
Asiye gitse vereceğim de gitmiyor.
<laughs> Asiye gitmiyor.
<laughs> Gitmem diyor.
Ben evlenmem diye.
Ben evlenmem diyor. İstemezseniz diyor ayrı eve çıkarım diyor. Kedimi alırım diyor. Köpeğimi alırım diyor.
Hayvan sever. Aynı teyzesine çekmiş.
Elin adamına bakacağım diyor. Hayvanlara bakarım diyor. Kıymetimi bilir en azından diyor. Vallahi öyle diyor kız.
Canım benim, doğru diyor. Artık anası babası nasılsa evin içinde çocuk evlilikten.
Ya.
<laughs>
Çok şükür, çok şükür ya.
Ha, evet. Şaka yapıyorum ya.
Çok şükür. Ha, çok şükür. Gerçekten hep öyledir Asiye bak. Asiye'nin lafı.
Hı. Evet, güzel. Biz bunu akşama temizler miyiz Meloş?
Akşama temizlemesek sabah temizleriz Semoş ya. Bize karışar mı sen? Ya.
Yok vallahi.
Biraz temizleyelim de.
Evet. Şimdi videoda temizleyelim, sonra böyle alır alır atarım.
Bir de öyle yapıyormuş o.
Yapacağımız öyle, bu biter mi Meloş sabah? Baksana burada dünya var yavrum.
<laughs> Yok yok temizlersin. Çoğunu temizleyeceğim.
Videoyu durdursana ya, durdursana, durdur durdur. Heh, tamam.
Ha, durdu mu?
Aa, boş ver be. Gel gel.
Gel atalım. He.
Yok yok yok.
He.
Yapalım bir.
Ya manyak mısın?
Olmaz öyle.
Bu zaten kaynar suyun içine girecek.
Ama onlar inanmaz biliyor musun öyle yapacağımıza? İlle ki bizim temizleyeceğimizi bilirler.
Ya herhalde öyle bilecekler. Bak tek tek temizledik, üşenmedik. Ben bu uğraşılmaz ya. Ya aman boş ver ya.
Semoş olmaz Semoş.
Olmaz mı?
Biz yiyeceğiz.
İyisin.
Ne de olsa biz yiyeceğiz Semoş bunu.
Ya zaten kendi yiyeceğin gibi yapacağım. Başkasına vereceğin şeyi.
Ha?
Cık, Allah Allah.
Olmaz diyeyim yani.
Kesin var ya bunu biz yiyemeyiz ha baş başa seninle. Kesin biri gelir buna.
O herkes nasibini kısmetini yer be Semoş.
Tabii ki.
Yani.
Şu an durdurduk yani videoyu. Tamam mı?
Tamam.
Çok özenme be. Evet.
Ben bunu kaç suyu yıkadım zaten Semoş. Sen içeride uğraşırken ben sobamı yaktım.
Ne uğraşıyorsun manyak? İçimiz kim bilir nasıldır. Ne uğraşıyorsun o kadar?
Olsun.
Ben mesela hiçbir şey yıkamayan ben. Güzelce yıkadım diye. He, he.
Sen mi? İnandılar mı ya? İnanıyorlar mı sen?
İnanıyorlar, inanıyorlar.
İnanırlar. Bilirler senin temiz yaptığın, ondan inanırlar tabii ki.
Hakikaten temizlik çok güzel ya.
Evet.
Vallahi şaka maka da arkadaşlar. Gerçekten temizlik çok güzel.
Temizlik gibi güzel bir şey var mı?
Ay böyle içine sine sine.
Evet.
Ay çok güzel ya. Yeşil, beyaz. Allah'ım ya Rabbim. Nasıl bir şey bu ya Rabbim? Şunun güzelliğine bakın ya vallahi. Gerçekten Rabbime ne kadar ne kadar şükretsek gerçekten azdır. Vallahi arkadaşlar çok samimi söylüyorum. Bakın. Yani süper ya. Bunu hayvanlar yemiyor ha, değil mi?
Yiyor be.
Yiyor mu?
Yiyor bunu. Ben nünü yemiyor hayvanlar.
Yılan otunu.
Yılan otunu yemiyorlar.
O da vuruyor da ondan yemiyorlardır.
Ama o da çok faydalı biliyor musun Semoş?
Tabii ki kesinlikle.
Onu
Aynen.
bilmeyenler bilmez de ama çok bir faydalı. Benim amcamın rahmetlik eşi vardı.
Hı hı.
Bayağı da böyle bilgisi vardı.
Hı hı. Hı hı.
Derdi ki Allah'ın verdiği ilk çıkan otları, ilk otları daha böyle topraktan çıktığı gibi toplayıp yiyeceksin ki her şeye şifa, dertlere, her şeye.
Hı. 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 Bence de. Bence de. Bence de.
Yani
Aynen öyle. Kesinlikle.
şifa derdi yani.
Arkadaşlar burada iki tane yumurtam var. Mısır unum var. Mısır ununa bulayacağız yumurtalı. Kızartacağız böyle börek gibi. Ama çok lezzetli oluyor. Ben gerçekten bayılıyorum. Çok seviyorum. O lezzet bambaşka yani kesinlikle. Evet temizledik arkadaşlar. Şimdi suyum kaynadı. Haşlayacağız. Hop. Açıyoruz.
Göbek atıyor mu suyu?
He?
Suyun göbek atıyor mu?
Biraz buruşuk suratlarına. <laughs>
Olsun yeter onun kaynadı.
Aha, aynen.
O çok kaynadı da ondan.
Aynen. Hı. Evet. Bakın. Of, harika. Odun attım içine.
Böyle o soğan kısmı yumuşayınca alacağım. Çok da eritmeyeceğiz. Doğadan olan her şeye bayılıyorum gerçekten. Bakın. Of, güzelliğe. Harika. Oh, mis gibi.
Yemyeşil oldu değil mi yaprakları?
Evet, harika.
Öyle olur kaynar suya atınca.
Hı hı.
Ağzını kapatmayacaksın da.
Yok, sararır. Evet.
Evet, selamünaleyküm.
Ha, şimdi olmuş işte. Ya oğlum ben sana demedim mi? Ananı düşün oturma şeklini. Sen benimkine göre yapmışsın bak. Küçücük. Teşekkür ederim. Bu olmuş süper. Saçıyak geldi arkadaşlar. Evet, tam ona göre olmuş.
Evet.
Teşekkür ederim. Eline sağlık. Ademciğim, buna niye şey koymadın üstüne halka?
Nereye?
Öbürü gibi.
Şunlardan mı?
He.
Buna gerek yok ki. Ben bu dedim hani çok büyüktür belki diye.
He.
İçine düşmesin diye de gerek yok yani.
He. O yüzden koymadın.
Evet.
Kaç kilo taşır o?
500 kilo taşır.
500 kilo.
Evet.
Öbürünü de 500 kilo demiştim. Bunun daha fazla taşıması gerekmiyor mu?
Evet. Yok. <laughs>
<laughs> Tamam kardeşim benim. Al. Çok teşekkür ettim.
500 taşır.
Tamam.
Bereket versin abla.
Say paranı. Oğlum yolda bile bulunca sayacaksın paranı.
Ya boş ver, saymıyorum ben ya.
Ha.
Tamam abla, kolay gelsin.
<laughs> Tamam, sağ ol kardeşim benim.
Sağ ol abla.
Hadi annene selam söyle çok.
Selam.
İşte bu çocuk çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Hemen böyle cevap veriyor bana. Ben de bayılıyorum. Dün akşam söyledim. Bugün bunu sabah getirdi. Beğenmedim onu.
Ama onu çok güzel yapmış Semoş bak.
Bu çok güzel olmuş gerçekten.
Ayaklarını falan da güzel yapmış bak.
Evet, harika. Aynen. Şöyle. <clears throat> Çok güzel.
Oo süper.
Tam karar yapmış gerçekten.
Süper.
Bunda düşebilir.
Onu olmaz.
Evet.
Ama o da senin için büyük avantaj oldu sobanın yanında kullanmak için Sema.
Aynen öyle. Heh. Böyle olabilir mesela. Allah korusun, tehlikesi var. Buna da böyle tenceremi falan koyarım.
Evet çok güzel.
Çok güzel vallahi. Bayıldım. Harika. Güle güle iyi günlerde kullanalım inşallah. Ay işte böyle. Evet, pişti arkadaşlar. Alıyorum. Suyu süzülsün. Bu tabi azalıyor haşlanınca.
Sarma gibi aynı. Toplarken zor çoğalır. Pişince azalır. Şöyle suyu aksın. Bir daha suya koymayacağım lezzeti gitmesin diye. Burada doğrayacağım. Heh. Tamam. Süper. Sacıyak da işe yaradı ha vallahi.
<laughs> Çok güzel.
Ne güzel.
Çok güzel, güzel şey oldu değil mi?
Çok güzel oldu. Aynen. Bayılıyorum böyle kullanışlı aletlere. Gerçekten. Soğudu arkadaşlar. Şimdi güzelce sıkacağım. Doğrayacağım. Arkadaşlar kesinlikle bir de bağırsak dostu. Çünkü neden biliyor musunuz? Suyu böyle o kadar şeyli ki mineralli diyecektim. <laughs> Bamya suyu gibi aynen suyu gerçekten. Harika bir şey yani. Aa, salyalı yani suyu. Bakın. Bakın. Böyle bal gibi. Şerbet gibi. Harika. Çok incitmeden sıkıyorum. Süper. Bakın ne kadar güzel. Ay, harika. Şimdi doğrayacağım bunu ince ince. Hı. Kayıyor. Nasıl kayıyor biliyor musunuz?
Kayar o. Elim bıçağıyla kaydırırsın Allah korusun. Bir daha yaparken onun bütününü doğru.
Aziz Allah, aziz Allah. Oh süper. Yurt dışındaki izleyicilerim için ezanımız da denk geldi. Harika. Ne dedin gülüm sen?
Bir daha niye diyorum aldığında bütün doğru.
Hı.
Hani haşlamadan önce doğru.
Olmaz. Bunun bir şey olmaz ya.
Böyle kaymaz o zaman elinde.
Bence vitaminleri kalır yaprakların içinde, anladın? Doğrarsak olmaz. Bana peçete versene şuradan. Ha tamam, dur aldım ben. Su olmasa. Hı. Çok güzel ya. Harika.
Bir de böyle gideceğim. Çok nazik ve hassas, narin. Yumurtalarımı yıkadım arkadaşlar. Orayı çek. Ezan da duyulsun. İyice bulaştı yumurtası.
Tamam. Bu. Tavamı koyuyorum arkadaşlar. Yağını koyacaktım ama.
Bu yemek güzel olmaz ki öyle.
Evet. Yağı gezdireyim de geleyim ben biraz.
Aşağıdan don da gel.
Bu yemek tadından yenmez. <laughs> Meloş, yemeğin püf noktası böyle bebeğim.
O sana özel bir şey ama o.
Bak yağı gezdireceksin.
Alışkanlık yapar sonra.
Tabii. Çok az yağ koydum.
Ne koydu?
Yağ. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Tavam kızdı, sinirlendi. Hemen bunu koymam lazım. Oh. Harika. Çok güzel olacak arkadaşlar. Çok. Yemyeşil ne kadar güzel. Gerçekten harika. Hı. Oh süper. Kızardı arkadaşlar, çok güzel. Şimdi döndüreceğim. Bakın nasıl döndüreceğim.
Hadi. Hadi sen Hadi sen
Hadi dostum. Böyle döner mi be? <laughs> Ziyan olur mu? <laughs> <clears throat> Oo, harika.
Mis. Mis olmuş mis.
Görüyor musunuz ne kadar güzel. Harika harika kesinlikle. Heh. Nasıl da kaynıyor. Nasıl da kaynıyor Allah'ım yarabbim. Harika olacak, harika. En güzel kısmına geldik. Mideye yollama zamanı. İşte harika.
Uy. Telefon düşüyordu az daha.
<laughs> Harika oldu arkadaşlar gerçekten. Süper, süper, süper. Şimdi keseceğim bunu. Ekmek de sıcacık, tazecik. Gündüz olduğu için rahatlıkla yiyeceğim. Eğer geç saat olsaydı yemezdim. Hemen test edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay.
Kafanı demire vuracaksın demire.
Hani demir nerede? <laughs> Anam bayıldım, ne kadar güzel, Allah'ım yarabbim. Yok böyle bir lezzet. Tek kelimeyle harika, tek kelimeyle süper. Engin kardeşimiz de var soframızda. <laughs>
<laughs> Nerede Engin kız?
Hoş geldi.
Aha burada Engin bu.
O Engin değil, Engin değil.
Ne? Bu Engin nar işte. <laughs>
Ha. Ha sonunu yaptı.
Hadi tabak al da gel Meloş. Ha, canımsın ya.
Gittim bir sürü tabak.
Pardon, pardon. Ben şu...
Ben de bakayım bana Engin verecek diye.
Sen Engin versen. <laughs> Meluş'um enginar pişirmişti. Bana sürpriz. Biliyorsunuz. Hadi gel gel. Ben şöyle alayım tabağıma. Gerçekten bunun hepsini yiyebilirim. Al bebeğim. Enginar da harika olmuş kesinlikle. Zeytinyağlı. Hı.
Çok güzel. Ellerimize sağlık.
Aynen öyle.
Arkadaşlar Mustafa isim de al buradan. Bize afiyet olsun. Şimdi annem de gelecek. Yiyeceğiz. Sonra diğer çalışmalarımıza geçeceğiz inşallah. Allah'ın izniyle.
Hızlı devam. Hızla devam.
Hızla devam.
Hızla götürmeye mi devam teyze?
Ama bundan muhakkak alın yapın gerçekten. Faydaları saymakla bitmez. O yüzden saymıyorum. <laughs> Çok güzel olmuş. Hepinizi öpüyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hadi gelin.